Merhaba, bugün sizlerle Fakir Thorplex Plus'ta hamur yoğuracağız arkadaşlar. Açma hamuru yoğuracağım. Makineye aldığım zaman biraz tanıtmıştım. Açıkçası birazcık kullandıktan sonra yorum yapmak istedim. Yani kullanıp biraz süre geçtikten sonra performansı hakkında konuşmak istedim. Şimdi bir açma hamuru yoğuracağız. Hamur yoğurmak için iki tane kancası. Evet, bu kısmı daha çok arkadaşlar hamurun haznenin kenarından topluyor hamurları. Bu da içindekini orta kısma doğru, yani şuradaki kısımdan ortaya doğru hamuru itiyor. Böylelikle çok güzel toparlamış oluyor. Öncelikle şunu söyleyeyim, haznemiz çelik ama bu uçlar çelik değil fakat dayanıklı bir malzemeden yapılmış. Bunu belirteyim. Şimdi ben açma yaparken maya olarak kendi hazırladığımız mayayı kullanacağım. O yüzden bu gördüğünüz malzemeler içinde maya yok. Süt, su, yağ, 2 yumurta var. Miktarları ben alt kısma yazacağım zaten. Öncelikle sesini, performansını şöyle bir test edelim. Malzemeleri tek tek önce hazneye koyacağız arkadaşlar. Şurada bir emniyet kilidi var. Bu alt kısma doğru çekerek kilidi açmış oluyorsunuz ve şuradan makas kısmından aşağı doğru inmiş oluyor. Kademeleri var. Hamur için genelde arkadaşlar 3, 4, 5'e kadar kullanın denmiş. Fakat makarna hamuru için özellikle 3'ten yukarı çıkmanızı tavsiye etmem. Çünkü sert bir hamur oluyor. Onu da ilerleyen zamanlarda videolarımız arasında göreceksiniz. Hamur yoğurmaya başlayalım bakalım. Suyumu ekliyorum. Suyun üzerine soğuk olan sütümüzü ekleyelim. Evet, birazcık sıcaklığına bakalım. Hafif sıcak oldu. Şimdi tuz ve şekeri önden bir eritiyorum. Daha sonra mayasını ekleyeceğiz. Şuradaki kilit noktasını aşağı doğru çekerek karıştırmaya başlayacağız. Evet, yağımızı ekliyoruz. Ve şimdi çalıştırmaya başlayacağım. Sesiyle birlikte çalışma şeklini göreceksiniz. Bakın, bu kilitli anlamına geliyor. Bu da kilidi açık. Yani şu makastan bahsediyoruz. Şu an kilitli. Un olarak alabildiğince un diyeceğim ben arkadaşlar. Daha sonrasında hamur yoğurmak için şöyle bakın. Unu eklemek için şöyle bir haznemiz var. Bu hazne sayesinde hem etrafa sıçramıyor hem de daha rahat unu eklemiş oluyoruz. Şu şekilde çalıştırmaya başlıyorum.
Benim Fakir Thorplex Plus'ı tercih etmemin sebebi öncelikle hamur performansıydı. Hamur performansını bayağı beğendim ve arkadaşlarımdan memnun olanlar vardı. Fakat internette hiçbir video bulamadığım için arkadaşlar bu videoyu çekmek istedim. Şimdi tuz, şeker, süt, su hepsini ekledik arkadaşlar. Şimdi iki tane yumurta beyazımız var. Bunları da ekliyorum. Evet, bu hazne sizin işinizi kolaylaştıracaktır. Bakın hiçbir yere sıçramıyor ve daha da temiz kalıyor mutfağınız açıkçası. Çelik hazne dışında ayrıca bir cam haznesi de var. Bu cam hazne sayesinde daha rahat keklerinizi yapabilirsiniz. İki hazneli olması bence büyük bir avantaj. Çünkü evet, poğaça hamurlarını bunda yapıyorum genelde. Bunun dışında kek hamurlarını cam haznede yapıyorum. Cam hazne için de ekstradan bir çırpıcı ve karıştırıcı aparatları bulunuyor. Güzelce yoğurmuştuk. Şimdi şu aparatı çıkartıp size ekstradan un ekledim. Bakın bu unun ne kadar sürede toplanacağını görmeniz adına. Bu arada kenarlarda çok az bırakıyor gerçekten. Hamur makinelerin en büyük özelliği budur. Normalde kanca etrafında sarılı durur hamur ve etraftakileri çok fazla toparlamaz. Ama bu iki kancalı olduğu için az önce de söylemiştim, bir kısmı yoğururken, aparatlardan bir tanesi yoğururken diğeri dıştaki hamuru ortaya toparlıyor. Evet, şu an en düşükte. Evet, bunu kapatalım. Ses olarak açıkçası çok fazla sesli gelmişti bana ilk kullandığımda ama KitchenAid ya da Karaca, Smeg gibi markalar bile en ucuzdan en pahalıya kadar her birinde emin olun böyle bir ses çıkıyor. Özellikle Tefal ve Kenwood'da aşırı ses çıkmıştı. Bir arkadaşım da vardı, onlardan bakmıştık. Bu ses normal aslında. Şu an çok yüksek bir sesi yok.
Evet, şöyle bir hazneyi açıp hamurumuza bakalım. Evet, bakın kenarlarda sadece ıslaklıktan dolayı yapışanlar kaldı. Onun dışında unları kenara biriktirmiyor arkadaşlar. Şöyle bakın. Hamuru gayet güzel yoğuruyor. Ben aldığım günden beri çok memnunum açıkçası. Bakın ufak tefek dışında kalan, o da su koyduğum zaman arkadaşlar şu haznenin bu kısmı ıslanınca unu koyduğumda oraya yapışanlar kalıyor. Ama onun dışında asla böyle çok büyük bir hamuru dağıtma ya da toparlayamama gibi bir sorunu yok. Kısa sürede toparlıyor. Bazı makinelerde bu var. Açıkçası bunu görmüştük. Şimdi şu kancalardakileri temizleyelim. Elimi azıcık ıslattım. Evet, şunları alalım. Hamurumuzun sertliği şu an iyi. Yumuşaklık ayarı gayet güzel olmuş. Yaklaşık 5 dakikadır çalıştırıyorum ve hamuru bu hale getirdi arkadaşlar. Evet, sadece hamur performansını test etmek adına bu videoyu ayırdım arkadaşlar. Sonuç olarak güzel bir hamur yoğurdu. Evet, açma hamurumuz yoğruldu arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim size açma hamurumuzu. Kıvamı gayet iyi oldu. Ve ben bu açıkçası Fakir Thorplex'in haznesini çok seviyorum. Çünkü kapasite olarak bayağı yeterli oluyor ve aynı zamanda çelik olması da gerçekten çok sağlıklı. Hiçbir şekilde bunu tekrardan başka bir kaba almıyorum arkadaşlar. Başka bir kaba almadan kendi haznesi içerisinde hamuru mayalandıracağım. Öncelikle buna bir streç film çekiyoruz. Bir de şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Normalde ben mesela koronadan çok önce uzun zamandır kendi ekmeğimi evde yapıyorum. Ve bu bir yandan hamuru, normalde ekmek hamuru yaparken arada bir katlamak gerekiyor. Bu şekilde hamuru mayalandırdıktan sonra kendi kabında ekstradan yine kap değiştirmeden kendi kabının içinde, yani bunu da tekrardan bir çalıştırarak hamuru katlamış oluyorum. Ekmek hamuru 2 saat boyunca yarım saatte bir toplam 4 kez katlanması gerekiyor. Bunun sayesinde, yani böyle bir özelliğin olması sayesinde şöyle kapatıp tekrardan hamurumu katlayabiliyorum kendi içinde.
Evet, şu iki kancası da dediğim gibi bakın şöyle bir hareketi var. Bu hareket sayesinde elinizi taklit ederek çok rahat bir şekilde hamurun yoğrulmasını sağlıyor. Esas yoğuran aparat bu. Bu şu şekilde hamuru yoğururken diğer aparatta kenardan hamurları topluyor arkadaşlar. Gerçekten ben biraz kullanıp da size tanıtmak istediğim hamur performansını birçok şey yaptım. Şu ana kadar çok memnunum. Sadece yapmadığım bir tek makarna özelliği kaldı. Makarnayı da yakın zamanda videosunu çekip sizlerle paylaşmayı düşünüyorum arkadaşlar. Evet, şimdi açma hamurumuz mayalansın. Evet arkadaşlar, yaklaşık 1 saat geçti ve mayalanma sürecinde hamurumuz 3 katına kadar çıkmış <laughs> gözüküyor. Şu şekilde göstereyim. Şimdi hamurumuzu alacağız ve şekil vermek üzere tezgahımıza koyacağız. Bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu aşamadan sonra hamurumuza asla un eklemeyeceğiz. Ben yaklaşık 6 su bardağı kadar kullandım. Evet, 6 su bardağı kadar un kullandım. Bu aşamadan sonra dediğim gibi ekstra un eklemeyeceğiz hamurumuza. Çok güzel bir hamur olmuş gerçekten. Dediğim gibi bu mayalanma sürecinde hamurun güzel yoğrulması da önemli. Ve biz bunu Fakir Thorplex sayesinde gerçekten çok homojen, kıvamlı, güzel bir hamur yoğurmuş olduk. Hamurumuzu alacağız ama tezgahı bir güzel yağlamamız gerekiyor. Kıvamına hamurun gerçekten çok güzel bir kıvamı olmuş. Bu arada haznenin tutma kulbu sayesinde daha rahat alınabiliyor. Evet arkadaşlar, açmalarımız pişti. Şöyle bir bakalım kıvamına. Bakın.